Hepinize merhabalar arkadaşlar. Berkay Yakalı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'la nasıl na arkadaşlar bugün insanları trolleyeceğiz Brookhaven R P'de. Bakın örneğin şuradaki çocuğu banladılar ama ben ban yemeyeceğim. Niye yemeyeceğim ben de bilmiyorum. Şimdi abi ilk önce kendimizi bir simsiyah yapmamız lazım dayı. Aman gerek yok ya. Şimdi arkadaşlar buradan hemen trollemek için şunları sil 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 sil. Sil hemen şunları sil sil. Birader. Banka soyulursa soyulsun. İşten çıktım. Evet arkadaşlar şimdi ilk önce şunları bir bırakalım. Şimdi arkadaşlar amacımız sonuçta insanları trollemek değil mi? Şimdi Prof'tan alak arkadaşlar bir tane. Bir de bir tane şu. Şunu alalım. Roblox'u bayağı bir oynamıyorum ya. Şimdi hemen arkadaşlar buradaki evi mesela kasasını bir soyak. İçeride insan var. Uy! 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 Ama benim amacım başka. Benim amacım ne abi? İnsanları trollemek. Şimdi arkadaşlar bunlar bunu fark etmeden hemen buradan bir tane ateş alalım. Hemen arkadaşlar. İki dakika bekleyin arkadaşlar. Şunlar gitsin bir. Evet arkadaşlar. Şimdi bunların gitmesini bekliyorum. Bunlar da beni bekliyor. Şimdi onların dikkatini ben buraya çekeceğim.
Aa, ev tutuşuyor vallahi. <laughs> Balkona geliyor galiba. Lan bozuk. Bra. Abi Allah'ım lütfen, Allah'ım beni banlamayın abla. Abla amacım kötü bir şey değil. Amacım <laughs> çalıp çalıp dökmek değil. Amacım çalıp. Şimdi arkadaşlar hemen hemen C dördümüzü alıyoruz. Ah! Unuttum ya. Hadi. Hadi ama be. C dört daha gelmedi lan. Heh. Hemen çıkalım buradan. Aa! Kaç kaç kaç. Arkadaşlar iyi ki bunu oyuna getirmişler ya. Uhu. Çok iyi. Merhabalar, adım İbrahim Naz. Instagram'da on bin takipçim var. <laughs> Oy. <laughs> Vallahi benden güne gitti. Çok eğlenceli lan bu. Beni yakalayamazlar oğlum. Mal mısınız siz? Kaç kaç kaç. Hemen çadır çadır bulmamız lazım. Şöyle iskeletleri. Aa, harita eşya sınırı ya. Bamlanmamam lazım. Abi nasıl bamlamıyorlar lan beni? Çete neler yazıyorlar lan? <laughs> Ben kaçar. Ananı ananı. Lan kapıyı kilitlemeyi kapıyı kilitlemişler az. Lan. Kaç kaç kaç. Evet arkadaşlar hemen kaçıyoruz. Ya da kaçamıyorum. Abi pardon vallahi yanlışlıkla soydum. Benim arkadaşlar bu evle derdim ta bitmedi. Eğlence alıyorum arkadaşlar evi yakmakta.
Kaç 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 kaç. Kaçamıyorum ya. Hayır, boyum yetişmiyor az. Ah. Şunları bir silek. Sil şunları. Şimdi gelelim zurnanın zort dediği yere. Benim en sevdiğim şey şey. <laughs> Şunları bir sileyim. Bu sefer daha kötü şeyler yapacağım. Ben neden böyle düşünüyorum ki? Şimdi gelelim. Benim bu evi ben şimdi evin içine kaos çıkaracağım arkadaşlar. Bunları koyabiliyoruz değil mi? Heh. Biri geldiğinde şöyle bunları da koyalım. <laughs> Çok iyi lan. Arkadaşlar bunu gören evi silmek zorunda kalacak. <laughs> Oğlum çok iyi. Ne yapalım? Ateşle yakak yine. Arkadaşlar çok iyi gördüğünüz gibi. Tabi asansör nerede? Asansör. Lan asansör. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, bunu ben koymuştum. Aa! Lan bozuk. Ay yok değilmiş ya. Merhaba. Merhaba. Şöyle bir yazak. Şimdi arkadaşlar gerçekten bozok mu değil mi ben de bilmiyorum.
Bakalım bir. Değil ya. Değildir yani. Olamaz zaten. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi merhaba yazdım. Beni evden banlayamıyorlar. R P katılabilir misiniz? Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videomu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Haydi görüşürüz. Bay bay.